Yazın açılışını yapıyoruz. Önemli bir markayla önemli bir işbirliği.
Evet.
İlk öncelikle bu işbirlikten bahsedelim.
Evet.
Nasıl başladı bu işbirliği?
Şöyle, tabii konserler de yaptık Cornetto'yla birlikte.
Hı hı.
Çok eğlenceli geçti. Uzun zamandır da onlar zaten hep Cornetto şarkıları her yaz yapıyorlar ve hepimizin gözleri o şarkıda oluyor.
Hı hı.
Bu sene biz bir araya geldik. Ben de dedim ki ben evet bu heyecanı gerçekten ben de yaşamak istiyorum.
Hı hı.
Marka da aynı şeyi istiyor. Birlikte bir araya geldik ve zaten çok genç ve heyecanlı bir ekip var. İnanılmaz kreatif insanlarla tanıştım. Hepsi çok şekerler. Böyle heyecanla çalışmaya başladık. Sonra şarkı çıktı. Tabii birkaç şarkıyı eledik filan. Onların arasından en son evet Max'ı yaptık.
Evet, şarkının hikayesinden de bahsedelim aslında.
Sözleri Berksan'a ait, müziği bana ait, sound'u, prodüksiyonu Mişa'ya ait.
Hı hı.
Üçümüzün bir arada böyle bir günlerce çalıştıktan sonra ilk cümlesini yakaladık şarkının zaten. Eserdim, takıldım onda diye başlıyor. O yüzden oradan sonra duygularımızın da max olduğundan bahsettiğimiz bir şarkı. Hem güzel bir dans şarkısı hem de böyle 2000'leri falan özlüyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
O zamanların dans şarkılarını andırıyor. Hem enerjisi çok güzel hem hikayesi çok güzel. Hem de yazın kapılarını açacağız bu şarkıyla birlikte.
Hı hı.
Hepimize bu temiz enerjiye ihtiyacı vardı. Gündemimiz çok fazla yoğun biliyorsunuz. O yüzden ben de işimle ilgili yeni bir enerji yaratmak istiyordum. Bir sürpriz yapmak istiyordum.
Hı hı.
Ya Cornetto da buna o kadar uygun bir markaydı ki birlikte harika bir sürpriz hazırladık. Bugün ilk kez Harbiye'de şarkıyı söyleyeceğim.
Ve klip.
Canlı söyleyeceğiz. Evet, canlı yayın açtıracağız herkese ve klip çekilecek canlı. Her şey canlı olacak. Seyircinin önünde sürprizlerimiz var tabii dansçılarımızla beraber. Kostümler, dekorlar. Zaten bütün Harbiye'yi giydirdiler.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi tam bir yaz konseptiyle aranızdayız. Çok heyecanlıyız, mutluyuz, keyifliyiz. Herkese mutlu bir yaz diliyorum şimdiden.
Hande Yener hayatı hep maksimumlarda yaşıyor bildiğimiz kadarıyla ama bu şarkıda kimi anlatıyor?
Evet.
Sizi mi anlatıyor yoksa başka birini mi anlatıyor?
Duygularımızın ne kadar yükselebildiğini, güzel duygular hissettiğimizde aslında aşkın ne kadar yoğun bir duygu olduğunu, bir insanı ne kadar yukarıya çıkarabildiğini tekrar hatırlatmak istiyorum ben. Çünkü aşk hayatımızda hep olmak zorunda. Aşksız bir hayat çok sıradan, çok monoton. Hatta biraz da üzücü olabiliyor, sıkıcı olabiliyor. Bütün bu monotonluklardan çıkmak için tekrar güneşin doğmasını, yazın gelmesini ve ritmimizi bekliyorduk. İşte biz de hepimiz bir arada bu güzel şarkıyı çıkardık. Çok heyecanlıyım, mutluyum gerçekten.
Bakalım ülkemiz beğenecek mi? İnşallah bütün sevenlerim şarkıyı beğenir. Heyecanla onların yorumlarını gece bekliyorum. Ayrıca zaten konserden sonra da after kutlamamız olacak.
Hı hı.
Parti yapacağız burada. Ve sabah erkenden uyanıp Yeteneksizsiniz'e gideceğim. Orada da yine ülkemin güzel yetenekli insanlarını izlemeye. Orada da ayrı bir eğlence ve heyecan var. Orada da birinciyi belirlemek için jüri arkadaşlarımla birlikte eğlenceli dakikalar geçirmeye gideceğim.
Yarışmaya geleceğim ama ben tarzınızdan devam etmek istiyorum efendim. Harika gözüküyorsunuz ilk öncelikle.
Çok teşekkür ederim.
Ve pembe saçlar, kıyafet gene olay. Neler söyleyeceksiniz? Özellikle çengelli yine küpeniz <laughs> çok dikkat çekiyor.
Şöyle ben bir süre önce Japonya tatilinde bayağı bir alışveriş yaptım.
Hı hı.
Bütün bu çılgın lookları da Japonya'dan aldım hepsini.
Piercingler. <chuckles>
Yani tatil mi yaptım, çalıştım mı belli değil. Her zamanki gibi yine işimi düşünerek, hayaller kurarak orada birazcık böyle ilginç şeyler, alışverişler yaptım.
Hı hı.
İşte bugünkü konsere hepsini sakladım. İkinci bölümde de acayip bir kıyafet var. Yine Cornetto klibini çekerken göreceksiniz o kostümü de. Özel şeyler hazırladım.
Efendim hemen kolyeyi de sormak istiyorum. Gözlerimiz kamaşıyor. <laughs>
Yani öyle.
O da mı Japonya?
Öyle. O da Japonya'da. Aynen.
Efendim tarzınızda çok konuşuluyor. Geçtiğimiz günlerde de sosyal medyada da çok konuşulmuştu. Özellikle giymiş olduğunuz bir kıyafet. Neler evet.
Eski bir şeydi o. Evet.
Bikini üzerine altına nasıl tabir edelim onu da bilemedik ama pantolondu galiba.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Tasarım. Yani artık bildiğimiz şeyleri hani giymekten ben sıkılıyorum tabii.
Hı hı.
Yani giyeceğim bir etek ya da pantolon yani işte. Ama insan onda bir tasarım, bir farklılık bekliyor. Dolayısıyla da o farklı, yani farklı olmazsam ben sahnede gerçekten seyirci de şaşırıyor. Ya ne kadar yani sıradan olmuş falan diye düşünecek.
Hı hı.
O yüzden de sıradanlık bana yakışmıyor.
Hı hı.
Günlük hayatımda zaten yeterince hani spor giyiniyorum, sıradan takılıyorum ama sahne biraz bu çılgınlığı, deliliği seviyor.
Hı hı.
Sahne beni seviyor ya. Ben de sahneyi seviyorum.
Son dönemlerde de sahne kıyafetleri sanatçılarımızın genelde çok konuşuluyor efendim ama buna bir yorumunuz olacak mı?
<laughs>
Sizinki de çok konuşuluyor çünkü. <chuckles>
Veya onlar sıradan mı?
Konuşulmak önemli. Yani konuşulmamak demek zaten bitmişsiniz demektir.
Hı hı.
Konuşulmak önemli. Zaten çok sıra dışı bir şey yaptığınızda ilk etapta insanlar beğenmiyorsa o iyi bir şeydir. Çünkü gözü alışamamıştır. Bu ne giymiş böyle falan diye yorum yaparken aslında o sırada siz onun gözünü alıştırmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu iş böyle yani birazcık tabii ki bizim önden gitmemiz, yeni şeyler denememiz gayet normal. Hep aynı, hep aynı insanların karşısına çıkmak istemiyorum. Her seferinde sevenlerimi heyecanlandırmak, o farkı hissettirmek istiyorum. Ayrıca bu bana da çok iyi geliyor.
Hı hı.
Kendimi de daha yeniden doğmuş hissediyorum her yenilendiğimde. Şu anda pembe saçlarımla mesela.
Evet.
Şu anda yaşsız, zamansız. Yani sanki 25 yıldır sahnede değil de daha böyle ilk yıllarında bir genç kız gibi hissediyorum gerçekten.
Öyle de gözüküyorsunuz zaten efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Hemen eldivenleri de sormak istiyorum. Bir anda arkadaşlarımız dedi ki kaleci eldiveni mi dedi ama. <chuckles>
Hiç fark etmiyor. Hepsini kullanıyoruz. Yani kostümlere ne yakışırsa hepsini deniyoruz.
Hı hı. Güzel giden de bir birlikteliğiniz var. Uzun zaman oldu efendim.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu birlikteliğiniz için? Çok da fazla göremiyoruz aslında sizleri de beraber ama.
Ya biz sürekli bir aradayız ve çok çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda hem iş yaptığımız için hem prodüktörlüğümü yapıyorum Mişa biliyorsunuz.
Hı hı.
Hem de çok huzurlu bir ilişkimiz var. Zaten bütün gün müzik yapıyoruz.
Hı hı.
Köpeklerimizle vakit geçiriyoruz.
Hı hı.
İşte yapmamız gereken işlerimiz varsa zaten benim yoğun tempom var. O biliyor. O sırada o yeni bir şarkı hazırlıyor. Yeni bir sound hazırlıyor. Bugün açılış için de bize yine müzik yaptı. Yani müzik yapan biri olmalı benim hayatımda.
Hı hı.
Çünkü benim hayatım müzik.
Hı hı.
O yüzden de en doğru ilişkim Mişa oldu. En sonunda yani turnayı gözünden vurdum, öyle söyleyeyim.
Evet, aileyle de tanıştınız bildiğimiz kadarıyla da efendim.
<laughs> Tabii baştan beri tanışıyor ailelerimiz.
Hı hı.
Hepimiz birbirimizin ailesini tanıdık, sevdik. Çok güzel insanlar. İyi ki hayatımdalar onlar da.
Hı hı.
Çevremde dansçılarım, orkestram, bütün hepimiz biz bir ekibiz, aileyiz. Çünkü hakikaten evdekilerden daha çok vakit geçiriyoruz bir arada.
Evet.
O yüzden böyle büyük, harika bir grubuz. Şu anda da Cornetto Max ekibi de bize eklendi. Böyle gitgide büyüyoruz, devleşiyoruz. Yaz turnesine çıkıyoruz buradan sonra da zaten. İzmir olacak, Bodrum olacak. Yine bu konserler devam edecek.
Hı hı.
Ve şu an bütün alışveriş merkezlerindeki LED ekranlarda da bu konserin ikinci performansını, Max şarkısını canlı yayınlayacak bütün ekranlar.
Hı hı.
Alışveriş merkezlerinin ekranlarında. Yani bütün Türkiye'ye bugün ulaşıyoruz.
Efendim gitgide de kilo veriyorsunuz aslında. Bayağı bir kilo vermişsiniz ama sıfır bedene doğru gidiyor musunuz diye de soralım.
Şu an 34, 30, yani 36 ile 34 arasıyım.
<chuckles> Hı hı.
İyiyim yani böyle. Standartlar beni ilgilendirmiyor. Bana göre ben şu anda ideal kilomda ve ideal görüntümde olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum siz ne diyorsunuz?
Harika gözüküyorsunuz efendim.
<laughs>
Kanatlanıp uçacak gibisiniz zaten gördüğümüz kadarıyla da.
Evet. Hadi ben uçuyorum, kanatlanıp gidiyorum çünkü sahne var birazdan.
<chuckles> Çok